Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
İsmim Orhan Ünlü, Ünlü Demircilik 1 numara. Bu Safranbolu'da ikinci yılbaşı panayırı. Biz birincisine katılmamıştık da bugün nasip oldu. İkincisine teşvik ettik. Safranbolu Belediyesi'nden Allah razı olsun diyelim. Güzel bir şenlik. En azından bütün esnaflar hepsi aynı anda, aynı yerde buluşturmuş. Güzel bir etkinlik. İnşallah çok da güzel olacak.
Merhaba, ben Ebru Gökçınar. Annemle birlikte yapıyoruz kurabiye. Standımızda hediyelik kurabiye satıyoruz. Zencefilli kurabiyelerimiz, tarçınlı fındıklı kurabiyelerimiz, bademli kurabiyelerimiz. Herkesi bekliyoruz standımıza. Panayırın ilk günü gayet güzeldi. Yavaş yavaş kalabalıklaşmaya da başladı. Gayet memnunuz, mutluyuz burada olmaktan da. Teşekkür ediyoruz başkanımıza da.
Adım Selmin Kangal. Burada bir hediyelik eşya dükkanım var. Sayın Elif Köse'nin desteğiyle burada 2 senedir panayır düzenliyoruz ve kente büyük bir hareketlilik kattığı için çok mutluyuz ve müteşekkiriz. İlgi oldukça fazla. Ümit ediyoruz önümüzdeki günlerde hafta sonunun da gelmesiyle birlikte daha büyük bir ilgi ve kalabalık yaşanacak. Yurt dışında bu tür panayırlara veya festivallere oldukça fazla katılmış, daha doğrusu izlemiş olduğum için birazcık deneyimlerimi aktarmak istedim. Buradaki insanlarla paylaşmak istedim. Bu sene çok daha güzel ve hoş bir panayır oldu çünkü yeni kiosklar yapıldı. Belediyemiz bunları üstlendi ve bütün esnaf arkadaşlarımız da çok güzel bir şekilde süslediler. Dolayısıyla bu sene daha başarılı olacağını düşünüyorum panayırın.
İsmim Güzide, soy ismim Deniz. Safranbolu'da esnafım, kendim takıcıyım. Burada da Safranbolu Belediyesi'nin açmış olduğu yılbaşı panayırında görev almaktayım. Kendi tezgahımızı açtık. Hayırlısıyla güzel bir yılbaşı geçirmeyi planlıyoruz hep beraber. İlk gün gayet güzel bir kalabalık vardı. Halkın tepkisi çok olumlu. Beklenilen daha da güzel olması. İnşallah ilerleyen günlerde o kalabalığı burada göreceğiz. O heyecanı burada yaşayacağız.
Ben Birsen Ulu, üretici kadın pazarındanım. Kendim üretiyorum, kendim yapıyorum. Hepsi el emeği. Ben de buna katılmak için başvurdum, kabul edildim. Çok mutluyum. Hareket çok, çok sevinçliyiz yani. Teşekkür ediyoruz Elif Başkanımıza. Destek oluyor her türlü, kadınların arkasında duruyor. Çok teşekkür ederiz, sağ olsun.
İsmim Atiye Atik, emekli resim öğretmeniyim. El emeği ürünleri sergilemek istedik.
Yılbaşı temalı ürünlerden oluşuyor tasarımlarımız.
Şunlarda kapı süslerimiz var.
Her biri eşsiz, tek ürünler.
Yan tarafta da var.
Ben Yelda Aydın. Safranbolu Emek Mahallesi'nde bir butik işletiyorum. Aynı zamanda aksesuar dükkanım var. Bu sene buradaki panayıra katıldım. Bu gerçekten çok mutluluk verici bir şey. Hem atmosfer çok güzel, hem ürünlerimi burada pazarlıyor olmak çok keyifli. Aynı zamanda da gördüğünüz üzere dükkanımın adını tanıtıyorum. Her şey çok güzel. İlk günümüz ama daha iyi olacağını düşünüyorum. Ben Elif Hanım'a da teşekkür etmek istiyorum. Çünkü dünyanın her yerinde bu ambiyans var. Bizim ülkemizde ve bizim hani Safranbolu gibi küçük bir şehirde olması da çok güzel tabii. Ha bu arada turistleri de evet görüyorum.
İsmim Hülya Üretici. El işi, bebek yelekleri, bebek şapkaları, hırkaları, çantalar, cüzdanlar. Çok mutluyuz. Sağ olsun belediye başkanımız Elif Hanım. Allah razı olsun. Çok güzel etkinlikler yapıyor. Geçen sene katılamamıştım. Bu sene katıldım.
İsmim Mehmet Başar. 7 senedir Safranbolu'da ikamet ediyoruz. Safranbolulu olduk artık 7 seneden sonra. Burada eşimle beraber, eşim Derya Hanım, bir seramik ve porselen atölyesi kurduk. Burada kendimize özgü tasarım ürünler yapıyoruz. Yaptığımız ürünler arasında işte çay kahve içmek için fincanlarımız, efendim kupalarımız, yanı sıra aksesuar olarak kullanacağımız vazolarımız, saatlerimiz ve aklımıza gelen doğaçlama olarak çalıştığımız objeler ve ürünler üretiyoruz. Gerek biz, gerek belediyemiz tamamıyla bütün imkanları seferber ederek çalıştı. Mutlaka ki Safranbolu'muz için daima daha ileriye gitmesi, daha güzel ve mutlu insanların ayrılması için hep beraber gayret ederek güzel sonuçlara ulaşacağımıza eminiz.
Emekli anaokulu öğretmeniyim. Funda Hobi Sanat'ın sahibiyim. Çocuklarımız gelip orada boyama yapabiliyorlar. Boya atölyemiz var. Vallahi başkanımıza öncelikle teşekkür ediyoruz. Gayet güzel, iyi oluyor. <laughs> Esnafın yüzü gülüyor. Katılım da bayağı yoğun.
Merhabalar, ben Burcu Sabcıoğlu. Batuta Turizm olarak katıldık. Aynı zamanda turda yapıyoruz, araçlarımızı da süsledik. Tabii tura çıkanlara da ufak atıştırmalıklar yapıyoruz. Teşekkür ediyoruz. 2 yıldır tabii bize hem bir renk katıyor hem de kış günü ekonomimize hareket katıyor.
Bizi de neşelendiriyor.
Nihal Çakmak ben. Gördüğünüz gibi bu genelde bu tarz şeyler çalıştım. Kardan adam vesaire, mumluklar, dekor ürünleri daha çok çalıştım. Çok güzel bir şey biz esnaflar için, bütün insanlar için, özellikle de çalışan, üreten hanımlar için çok güzel bir şey. Başkanımızı çok bu arada tebrik ediyorum. Çok güzel şeylere imza atıyor. Teşekkür ediyorum ona da buradan bizlere böyle bir panayır alanını düzenlediği için.
Sokaklarda ayak sesleri, özlemek artık yasak.
İsmim Adem, soy ismim Ceylan. Kendi markamı oluşturarak Safranbolu'da ilk yerli imalatı kuranlardan biriyim. Burada gördüğünüz tüm ürünlerimiz, yani ikinci panayırda sergilediğim tüm ürünlerim Adem Ceylan tarafından Safranbolu'muzda üretiliyor. İkinci panayır bizler için çok eğlenceli ve çok güzel geçiyor. Çok güzel yenilikler var. Bu panayırda sizler için hazırladığımız bay bayan, oda kokuları ve aynı zamanda setlerimiz mevcut. Bu ürünlerin tamamının bir kısmı içeriğinde bulunan safran, biberiye ve kekik gibi yağlarımız Safranbolu'da üretilip Safranbolu'da yağı çıkartılıp parfüme dönüştürülen ham maddeler kullanılarak üretiliyor. Bizim için çok güzeldi, çok heyecanlıydı ve ilgi de çok güzel. Ben çok memnun kaldım. Çok teşekkür ediyorum sizin için de.
İsmim Ceylan, Safranbolu Sanayi esnafıyım. Bu görmüş olduğunuz ahşap ürünlerin birebir imalatında yer almaktayım. İkinci kez katılıyorum ben. Daha doğrusu geçen sene yılbaşında katılmamıştım. Ramazan'da 40 gün boyunca ben buradaydım. Yine ahşap ürünlerim vardı. Ve ikinci olarak yılbaşında yine buradayım. Benim için çok başarılı, güzeldi. Zaten şey var, ürünlerim ilgi çeken bir ürün. Ki müşterilerin geri dönüşleri de böyle bu şekilde memnun ediciydi benim için. İlk gün biraz yoğun, telaşlı falan ama ikinci gün, üçüncü gün biraz daha iyi olacaktır. Ki bu caddeyi canlandırmak ve farklı ürünlerin de müşteriye iletim konusunda bence çok çok etkili olacaktır ve devamlılığını tabii ki isteriz ve bekleriz.
Ben Merve Terzioğlu, arkadaşlarımla bu standdayız. Üreticilerimiz var. <laughs> Mine ve Yunus. Onlarla birlikte üretiyoruz. Atölyemiz var. Seramik ürünler üretiyoruz. Hem internetten hem de pazar yerlerinde satışlarımızı yapıyoruz. Evet, ilk defa katılıyoruz ve gerçekten burada olduğumuz için çok mutluyuz. Hizmet çok güzel bir kere. Çöpümüzü bile bırakmıyorlar, öyle söyleyeyim. Çok rahatız. Teşekkür ederiz. Şaşırtıcı derecede kalabalık çünkü insanlar etkinlikleri özlüyorlar. Bu etkinliklerde insanlara, halka da kendini iyi hissettiriyor. Böyle olması bizi de mutlu ediyor.
Ben Hatice Karpuz, Safranbolu Engelsiz Yaşam Derneği'nin yönetimindeyim. Bu yıl panayırımızın ikinci yılı. Biz geçen yılda sağ olsun belediye başkanımızın destekleriyle bize stand verdiler. Bu yıl da aynı şekilde. Emeklerini hiçbir zaman bizden esirgemezler. Çok teşekkür ediyorum yardımlarını.
Elimizden geldiğince çocuklarımıza yardım amaçlı bizler de bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bunların çoğu bağıştır. Çocuklarımızın el emekleri, gerçekten kendileri öğretmenleriyle yaptıkları ürünler.
Samsun Dry Stove Pelet ve Pelet Soba Sistemleri firmasından Mustafa ben. Firmanın satış ve pazarlama sorumlusuyum. Etkinliğimizde ısınma ihtiyacı için burada bulunmaktayız pelet sobalarımızla. Sobalarımız yeni nesil ürünler, yeni nesil pelet yakıtıyla yanan ve aynı zamanda biyoenerji olarak geçen, herhangi bir duman, herhangi bir is yapmadan çok rahat şekilde yanan sobalar. Son dönemlerde talep oldukça fazlalaşmaya başladı. Odun ve kömürün oluşturmuş olduğu zorlukları bu şekilde çözmeye başlamış olduk. Kullanımı gayet basit, gayet doğal, gayet kolay. Çok güzel bir ortam, tarihi bir ortam. İnsanlar ziyaretlerine aynı şekilde devam ediyor. Hava ne kadar soğuk olsa da. Safranbolu da çok güzel bir şehir, çok güzel bir yer. Biz de burada olmaktan çok mutluluk duyuyoruz.
Merhabalar, ben Eda Su. Evet, gastronom olarak ailecek katıldık buraya. Meksika mutfağını tanıtıyoruz birazcık. Hem de dükkanımız, restorantımız daha yeni. Bu yüzden insanlara mutfağımızı tanıtmak amaçlı buraya katıldık. Katılmaktan gurur duyuyoruz burada. Çok eğlendik çünkü. Bizim belediyemizin böyle bir şey yapması ve buradaki turistlere, öğrencilere yeni şeyler göstermesi bence gayet iyi. Ve çok hoş bir ortam var burada. Gerçekten herkesin gelmesi, gezmesi gerekiyor.
İsmim Rabia Karaca. Burada bizim böyle bir standımız var. Burada görev alıyorum. Burada böyle yerli susamdan yapılmış kendi sıkımız olan tahinimiz var. Üzüm pekmezimiz var. İşte karadut şerbetimiz var. Ayrıca çubukla patates yapıyoruz. Böyle ürünlerimiz var. Yani yılbaşı panayırı bence buranın turistik açısından da böyle güzel bir şey. Buranın halkı da geliyor. Hani insanların böyle burada daha iyi tanıması için güzel bir etkinlik bence.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.